Selamün aleyküm değerli takipçilerim. Herkese hayırlı günler. Yepyeni bir günden, yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben şöyle yine çamura doğru gidiyorum. Sonra salı pazarından bir şeyler ısmarladıydım. Onları almış. Bana karşı gel dedi. Buradan geçemiyor ya, şuranın haline bakın hele. Her taraf berbat bir durumda. Arabayı getirse çökecek, burada kalacak. En iyisi Naim abi gelin oraya koyuyor. Oradan beraber getiriyor alacağımızı. Yasin de okuldan geliyordu. Denk geldi. Üçümüz beraber alalım poşetleri. Hep beraber gidelim evimize. Şöyle Hasan Dağı'nı çekeyim size bir. Yakınlaştırayım. Üstü hep hep kar kaplı arkadaşlar. Gündüzleri yağmur yağmıyor. Geceleri birazcık atıştırıyor. Hep çamur oluyor buralar. O yüzden buranın çamuru ya çakıl dökülecek ya taş döşenecek. Muhtarımız sağ olsun bir ilgilense. İlgilenemedi bir türlü. Dilan da çizgi filme bakıyor evde. Beş dakikaya giderim zaten eve. Üçümüz beraber hızlıca giderik. Pilav koydum. Pilavın altını kıstım arkadaşlar. Nohut yemeğim de pişti. O da sobanın üstünde pişiyordu. Onlar pişmeye de ben gitmiş olurum evime. Dün bazı ihtiyaçlarımızı alamadıydık zaten. Karnabahar neyi al dedim. Şey haşlayıp da hani yumurtaya buluyor ya arkadaşlar. Öyle seviyorum ben. Bir de soğan kavurunca güzel oluyor. Üstüne sarımsaklı yoğurt dökünce. Bakayım deneyeceğim yapmayı. Ne yaptın oğlum? Ne aldın bakayım?
Merhaba.
Kuru soğan mı aldın?
Onu al dedin ya, aldım. Soğan salataya yiyor babacığım. Kızıma mandalina aldım.
Kızına değil, hepsine. <laughs> Yasin yemiyor da zaten.
Yok, kızıma aldım.
Eymen'in beslenmesine koy.
Domates, to, domates doğradım değil mi? Domates, domates. <laughs> Bir yemek yap, evlenme programında.
Domatesi. <laughs> Ne yaptın?
Bir yemek yap.
Ha, domates çorbasına mı?
Yok yok. Bir evlenme programında şey diyor. Mesela diyor bana bir yemek yapsanız diyor, içine neler katardınız diyor. Adam da domates, domates, domates doğrardım diyor. <laughs>
<laughs> Başka ne katarmıştık? Domatesle mi yaparmış?
Domates, domates doğrardım. Menemen yapardım, menemen diyor.
<laughs>
Adam kebaptan şeyden bahsetmiyor mu? <laughs> Domates, domates. Başka bir şey de kalmadı.
Bir de domates çorbası yapınca yemekteyiz de yaptılar da kadın diyordu ya, oh my god domates çorbası değil. <laughs>
Oo diyor, bu nasıl domates çorbası diyor.
Sana da oh my god mı diyordu?
Hmm. Bu nasıl domates çorbası diyor.
<laughs> Aman tanrım diyor, bu nasıl domates çorbası diyor. <laughs> Hadi gidelim.
Senin şarkını dinliyordum aşkım diyor.
Hangi şarkıyı?
Sen Ankara'dayken bana göndermiştin ya, beter olmuşam dön gel, eder olmuş.
Ha, Ceylan'ı.
Bir P T T geldi sonra sabah. Bir saat ne oldu, bir kağıt getirdi de pek anlamadım.
Bak dedim benimdir.
Sana değil bu sefer bana gelmiş. Hep sonra geliyordu ceza.
Allah Allah. <laughs>
<laughs> Bu sefer bana gelmiş ama ceza değil. Avukata attım hemen de bir şey etmedi, görmedi mesajımı, görünce yazar bana.
Hı hı. Abim geldi mi?
Yo, gelecek miydi?
Sabah geçti bu tarafa biz giderken.
Kaya'da çalışıyordur belki.
Hı.
İnnecinin evinin orada çalışacakmış ya.
Hmm, nasıl acıktım, ne yiyeceğiz? Nohut.
<laughs> Nohut pilav.
Of Allah'ım. Şu an çocuğum olmuş gibi sevindim. <laughs> Vallahi bak.
He.
Nohut ölürüm ben ya. Bizim kediye bak hele gidiyor.
Hani?
Duvarın üstünde bak. Yasin'i gördü gitti.
Ha. Yukarıya çıkıyor arkadaşlar bizim kedi, ayakkabılığın üstüne o yatıyor, miyav miyav diyor zaten.
Bizi çağırıyor. Çok güzel kedi. Onu ben eve alırım da.
Aman şey akşamki kalan makarnayı getireceğim, unuttum bak hadi.
Şimdi veririm ben kapıda ona.
Kapıya verme sonra dokuyor, aşağı veriver.
İşte aşağı. Kamil abim şurayı şimdi işi bitince nasıl yürür?
Gelince sıyırır o buraları.
Yoruldum.
Çamurdan çaylaktan geçemiyor ki.
Pazar mazar işini bir daha bana yükleme hemşerim. <laughs> Lan aldım.
Hani alırım diyordun ya, zor muymuş?
Ya gitti ya, bir saat dolandım.
Kadınların işi öyle zor işte, öyle kolay gibi görünüyor da.
Ya geziyorsun ne var Allah Allah. Pazar.
Geziyorsun niye gezemedin iyi?
Tezgah tezgah geziyorsun ne var?
<laughs> Hem kolay diyor, pazara gidince de zor diyor.
Hmm. Yok bulamadım şimdi. Sen ucuzunu arıyorsun ya. Buradan at mı geçmiş ne geçmiş? <laughs>
Oradan inek geçmiş. <laughs> Bizim köyde at var mı? İyi. Demirci köyde at çok da at arabası. Burada ben daha hiç at arabası görmedim.
Senin dediğini yaptım mesela. Bir şey buldun otuz liraysa onun yirmi liraya da vardır diyorsun ya.
Heye öyle.
Gittim dolandım da şu kara lahana çok pahalıymış ya.
Karalahanayı Yasin götürdü herhalde.
Aa, yüz liraya aldım.
Pazara girerim arkadaşlar, ben bir dolaşırım.
Çocuk bizi gider.
Ucuzunu, iyisini, fazla pahalısı olmadan alır çıkarım.
Elma buldum yirmi yirmi liraya elma buldum. Tam poşet istedim aldım. Elime iki tane aldım elma. Baktım sağa sola hep çarpılmış gibi yok çürük gibi.
Ezik mi? İşte ucuz etin suyu kara olur diyorlar ya.
Ondan sonra poşeti attım devam. Gittim güzel bir yerden aldım. Az aldım zaten. Çürümez. Gelmiyor ki akşamları getir şöyle koy önümüze yiyelim abi.
Getireyim bari de bugünlük yiyin.
Ne, unutuyoruz.
Ha muz almadın mı Dilan ha?
Aldım almaz olur mu?
Ha Dilan ha.
Olsun.
Dilan'a demeyeceğim. İyi çocuklara muz almadın mı diyeceğim. <laughs>
Bizim meyve düşmanı Dilan. Çiçeği yesin muzunu abi. Muz istiyor, muz muz diyor.
Dün de öyle diyordu. Muz istiyorum anne, muz istiyorum diye.
Muz muz diyor.
Annem de gitti arkadaşlar bugün pazara. O ne aldı bilmiyorum. Evinin eksiklerini aldı herhalde.
Ha, aradım da. Alayım seni diye o da gelmiş.
on ikide geldiler ya, Eymen okula gitti hemen.
Kovayı kim köyün ortasına koy diyor.
Onu rüzgar uçurdu herhalde. Koyun ortası mı orayı?
Nereye?
Bugün şey yapalım mı? Poşeti serelim mi?
Çamur girilmez ki, baksana yola. Yol böyleyse bahçenin içi iyice çamurdur.
Şurayı çakıp oturursunuz ya. Vallahi billahi ya. Ben de şurayı sıyıracak gelince. Ben yine kızım tamam. Sana, sana yemek getireceğim şimdi.
Pamuk da pamuk ha. Tüyleri kalkmış havaya.
Annem arabayı buraya koydu. Camdan çıkma girdi.
Bıyıklı. Senin adın bıyıklı olsun mu?
Pamuk, pamuk, gel yavrum. Gel. Gel bakayım gel canım gel. Bunlar sana göre değil hemşerim.
Kediyi mi çekiyor?
Ne yaptın müdür?
Ne yapayım? Sen de mi limon aldın? Ben de aldım.
<laughs> Limon iyi oluyor salataya.
Ben limon
Anne reşkisi diyeceğim sonra.
Ee, limon üç yoğurdu da aldım ben de.
Dur neresi o?
Kilosu on beş lira.
Neyse olsun.
Sen kaç aldın ya limonu?
yirmi liralık aldım ben de.
Ha şey arıyordum abi.
İyi.
Bak buradaymış.
Ha unuttum. Bari ben onu arıyordum öyle.
He aman dün ben koyduydum onu oraya, İboş verdi de. Şey Dilan verdi.
Akşam öyle onu arıyor. Yatak odasına gitmiş. Şuradaydı anne şuradaydı diyor. <laughs>
Dün şurada elimde bana verdi. Babaanne al eve koy diye.
Ee,
Gittim aldık abi.
Ne aldın ya başkası ne?
Elma,
soğan, elma.
Ha, ben de aynı elma aldım, mandalin.
mandalina, domates, salatalık, karalahana.
Dilan beş tane mandalin yedi.
He, abu.
<laughs> Beyaz lahana alamadım.
Beyaz lahana değil, karnabahar.
Pazara uğradın mı?
Ha, bak burada.
Pazardan mı aldın?
Hmm.
İyi.
Karnı, karnı, he, karnabahar alamadım.
Pazar ucuz oluyor ya markete göre.
Param, param yetmedi.
Hele öğlen sonra daha ucuz olur. Şey, geç gitse.
İyi olsun. Öğlenden sonra daha ucuz oluyor da.
He, öğlen sonra indirimli oluyor da bayağı yarı yarıya düşürüyorlar.
İyi.
He.
Hadi görüşürüz.
Gidiyor o zaman. Selam ver de gidelim bari.
He, ne yapıyorsunuz takipçilerimiz? İyi misiniz?
Yani takipçilerimiz.
Allah iyilik versin. Nasılsınız? Ne, ne iş yapıyorsunuz? Dilim dolandı diyemedim.
<laughs> Şey, soğanlı bir yemek pişirmişsin. Ne pişirdin? <laughs>
Şey pişiriyorum. Dolaptan patlıcan kavurdum koyduydum.
Ha, hele kokuyor. Camı açınca koktu bu tarafa.
He, sobanın üstüne koydum da o pişiyor.
Ha, iyi. Ben.
Cümlemize Allah iyilik versin anam. Çarşıya gittim geldim, alışveriş yaptım. Ondan sonra İboş okula ulaşamaz diye on iki arabasıyla geldim.
Elma içelim.
İboş'uma bir bot aldım, bir kocuk aldım.
He, göstermiş ikisi de gri yakışmış.
İyi mi? Kendi beğendi.
He. He, beğeniyor. Dedesi gibi yakıştırıyor kendini.
Vallahi dedesi bir kendine yakıştırır.
<laughs>
Dedesi pek yakıştırırdı yazık.
He.
Burada makarna nerede?
Giyerdi, siyah nasıl yakışırdı kaynatana Dila şey,
Burada.
Balkonda.
Balkonda dışarıda.
Nurdan nasıl yakışırdı siyah elbise.
He, yakışıyordu babama.
İboş'la alışveriş yaptık geldik.
İyi. Ben de pilav pişiriyor şimdi. Nohut pişti de.
Nohut mu? He, tam Soner'in yemeği.
He diyor ya çocuğum olmuş gibi sevindim diye.
<laughs> Soner pek sever nohut yemeğini.
<laughs> Gideyim hazırlayayım da yesin.
He, ben de sobayı yaktım dedi, boş yanmasın dedim. Yemeğimi pişireyim.
İyi.
Akşama hazır olur.
Ben de sobada pişirdim zaten. Soba yanarken koy.
Ya soba da çabuk pişiyor iyi.
He. Ben işi görürken kendisi pişti orada.
He, pişiyor iyi oluyor. Dün de patates haşladım. Akşam salata yaptım, yedim.
İyi, afiyet olsun.
Yanına da bir komposto koydum. Öyle işte.
Geri nereye geliyorsun ya?
Sabahtan kendin, sen kendin git git diyor, ben gelemem diyor.
Yok. <laughs> Onu şu aşağı çardağın oraya koy kumesin. Gidiyorum o zaman, ellerimi şunu.
İyi hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Çoluğunuza çocuğunuza iyi bakın yavrum. Haydi soğuk kış günü.
Sen nereye geldin montsuz?
Haydi Allah'a emanet olun.
Ve geldim.
Dilan Gördün kuzum.
Bak saçına başına bak yapağını. Soner ta nereye gittin? Kamana mı gittin?
Ne oldu? Yemeğime suyu dökeyim hadi.
Haydi. Çamura girme kızım, çamura girme. Kenardan git. Ben de sabah merdivenleri süpürdüm arkadaşlar. Sildim şuraları da. Ayakkabıyla çıkınca geri batıyor maalesef. Koy yerinin şeyi bu. Ne kadar silsem süpürsem de hep hemen batıyor. Viladanın içine bir çamaşır suyu döktüm. Bir yüzey temizleyici. Güzelce sildim. Kovalarımı da doldurdum şöyle. Şunların altı da şey olmuşmuş, çamur. Altını çırptım da kovanın üstüne getirip doldum, koyup geldiydim. Evime geldim arkadaşlar. Şöyle salatamı yaptım. Soğan, domates, salatalık, isimlerini de unuttum vallahi. Nohudum pişmiş, suyu biraz fazla olmuş. Olsun, önemli değil. Salçasını da azaltmışsın galiba. Fazla salçalı zaten midemi ağrıtıyor. Pilav yaptıydım akşamki pirincimden. Şöyle basmati pirincinden yoğurt koydum. Salata, turşu. Akşamki aldığım nohudu denedim arkadaşlar. Gayet de çok güzel pişmiş. Hamur gibi olmuş. Akşamdan ıslatınca zaten güzel pişiyor. Şöyle sonra aldıklarımı da göstereyim. Elma almış. Çocuklara muz almış arkadaşlar. Sonra domates. Salatalık. Bu ayda zaten salatalık ne yenmez, domates falan. Yine de bazen canım istiyor kahvaltıda neyi. Ben dedim sonra al diye. O da almış sağ olsun. Sonra havuç almış arkadaşlar. Kaç kilo olduğunu bilmiyorum. Şöyle mandalina almış. Soğan almış. Yemeğimizi yedikten sonra bunu da dolaba yerleştiririm inşallah. Yemeğimizi yiyelim. Videomuzun devamında görüşürüz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz kahvaltımızı yaptık. Bugün Yasin'im hastaydı. Akşamdan içeride yatıyordu. Soba yanıyordu. Soba çok yanmış herhalde. Kalktı teriyle bir mutfağa geldi. Su içti. Orada boğazını üşütmüş. Bugün okula göndermedim Yasin'im arkadaşlar. Öksürüyordu zaten. Okula gitmedi. Şimdi içeride içeriye kalk oturum oynuyorlar. Bir onlara bağırıyorum. Bir durun diyor. Onlarla bir dövüşüyor. Sonra kahvaltımızı yaptık. Sinim orada duruyor da. Şöyle dolmayı hazırlıyorum arkadaşlar. Soğanlı doğradım. Sonra sarımsak doğradım. Bulgur, pirinç, karabiber, kimyon, nane attım. Burada da maydanoz doğramadıydım. Maydanozunu doğrayacağım. Dün mü önceki gün mü şu yaprağı ıslattıydım tuzu gitsin diye. Salamuraya kuruyor ya, acayip tuzlu oluyor. İnsan yiyemiyor tuzlu tuzlu sarınca da. Rüzgarın sesini de duyuyor musunuz? <laughs> Abu, sanki insanı uçuracak. Patlıcanım haşlanırken ben de maydanozlarımı doğrayayım. Sonra patlıcanlar haşlandıktan sonra da biberlerimi atayım içine. Yani karışık dolma yapacağım arkadaşlar. Çocuklar seviyor karışık dolmayı. Ben de seviyorum. Yoğurduna neyi yerik. Yanına bir çorba yaparım. Ya da şöyle çayla hazırlarım, yeriz arkadaşlar.
Maydanozumu doğrayayım hem de sohbet edelim birazcık. Ne kadar sohbeti sevmeyen arkadaşlar olsa da insanın bazen sohbet etmeye ne bileyim ihtiyacı oluyor. Her zaman iş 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 insan sıkılıyor, o sanıyor. Dün bir takipçim yazmış sağ olsun. Azıcık kiniktim de sonradan geçti kinikmem. Ben iki, ikidir mi? İki, ikidir şey atıyorum ya, sohbet videosu atıyorum ya arkadaşlar. Birazcık kendimden bahsediyorum. Birazcık eşimle yemek yaparken şey diyor, konuşuyor, gülüşüyor. Herhalde onun zoruna mı gitti? Ne oldu bizim sohbet videosu çekmemiz, benim bir şeyler anlatmam, söylemem. Sürekli konuşuyorum diyor. Yaptığın bir iş el işin yok diyor. Bir becerin yok diyor. Vallahi benim de becerim yoksa arkadaşlar kimsenin becerisi yok. Ben beceri konusunda kendime o kadar güveniyorum ki. Benim elimden her iş gelir. Kendimi övmeyi hiç sevmem. Kendini öven kanallara gitsin o arkadaş. Fethiye ismi Fethiye Topal. Yazmış işte, akşam mı yazdı, sabah mı yazdı artık. Onun da ekran görüntüsünü alayım da başlığımı koyarım artık, canım sıkıldı ona da birazcık. Sürekli yemek, sürekli yemek, insanlar sıkılıyor, o sanıyor. Ben bile sıkılıyorum bazen yemek videosu izlerken. Azıcık değişiklik olsun dedim, şey, sohbet olsun dedim. O da bazı arkadaşlarımızın zoruna gitti herhalde. Sohbet izlemek istemeyen gitsin başka kanallara, ne diyeyim ben. İyi iyi poğaça yapan, börek yapan, kendini öven arkadaşlara gitsinler. Benim takipçilerim, arkadaşlarım, dostlarım bana yetiyor. Çok yavaşmışsın, bir de yavaşsın diyor. Ne bileyim ne diyor, biraz daha bir şeyler saçmalamış ya. Herhalde benim kameranın karşısında koşmamı bekliyor. Antrenman mı yapayım ben kameranın karşısında, ne yapayım? Elimden gelen her şeyi yapıyorum ben. Vallahi ilin saçma sapan yorumlarıyla hiç canımı sıkamam hiç. Benim sakin duruşum, benim böyle çiğ duruşum, sakin, ahlaklı, terbiyeli duruşum herkese değişik geliyor herhalde. Millet alışmış kameranın karşısında car car ötenlere, kendine bağıranlara alışmış. Benim sakinliğim millete şey diyor, batıyor diyeceğim ya. Aynen batıyor vallahi. Dolmanın içine de bulgurla pirinç kattım arkadaşlar. İkisinin lezzeti birleşince çok güzel oluyor. Gidelim patlıcanımıza bakalım iyice ölmeden. Daha düdüklüde de pişecek zaten. Ben düdüklüye koyayım karışık dolmayı. Düdüklüde hemencecik pişiyor. Yaprak olsun, patlıcan olsun, biber olsun. Sıvı yağsını falan döktüydüm zaten. Her şey hazır. Sonra öğlen yemeğine gelsin gitsin, bunu da doldurayım. Sonra akşam akşama pişiririm. Öğlenden sonra sobayı tekrar yakınca pişiririm.
Daha evin işlerini hiç görmedim. Böylece duruyor evin işleri. İçerideki koltukların örtüsünü atacağım makineye. Sonra biraz da elbiseler var. Onları atacağım arkadaşlar. Ev süpürülecektir ki gene her zamanki gibi rutin işler yani. Akşam da Arife yengegile gittik arkadaşlar. Yan taraftaki komşumuza başsağlığına gittik. Arife yengenin kaynanasının bacısı oluyormuş. Geçenki vefat eden teyze. Nazik nenenin bacısı oluyormuş yani. Ona gittik. Bir iki saat oturduk, sohbet ettik. Eskilerden konuştuk. Kayınbabamdan konuştuk. Nazik nenenin kocasından konuştuk. Orada da video çekmedim. Gönülleri olmazdı biliyorum ben zaten. Hiç söylemedim bilene. Gönlü olandan çekiyor videomuzu. Olmayandan da hiç ısrar etmiyorum yani. Şöyle patlıcanımız gayet güzel de yumuşamış. Bunu alayım, ben birazının kabuğunu soyduydum. Kuruturken arkadaşlar bazılarını kurut soymadıydım. Ne oluyorsunuz Eymen?
Ayağını gıdıklıyor.
Niye gıdıklıyor?
Canı istiyor. Yıldızlar arası.
Şöyle biberlerimi dağıtayım. Biberini az yapıyorum zaten. Genellikle patlıcan yeniyor arkadaşlar şeyde. Kuru dolmanın içinde bizde. O yüzden biberini az attım. Soba yavaş yavaş yanıyor. Yavaş yavaş bu da haşlansın da öyle sarayım. Şunu da şuraya koyuyorum.
Merhaba arkadaşlar. Evde yemeğimi yedim. Burası çok çamurdu. Şöyle abim köyde çalışıyormuş kepçeyle. Kapımızı da temizliyor sağ olsun.
Soner, Kamil abin geldi can kurtaran gibi bak hele buraları temizliyor Soner.
<laughs> Vallahi arabayı sokamıyordum buraya, ta karşıya bırakıyorum mu arabayı?
Behdar olsun, dar günümüzde koşuyor abim bak hele.
Ee, aslan ya adam. <laughs> Kamil abi el salla. <laughs> Çamur oluyor diye getirmiyorum arabayı buraya.
Çamur çıkamıyor ki araba içinde.
E, çıkmaya çıkar da ya her gün araba yıkıyorum.
Ha, oraya sapsın şurada.
Gerek yok. Ne güzel yaptı bak, cam gibi oldu yol. <laughs>
Buradan bakıyorduk buradan. Nasıl? Yapmadı burayı.
Söz
Yolumuzu söz verdi yapmadı.
söz verdi bakalım yapacak.
on beş senedir üç dönem oy verdik de yapmadı. Yapacağım diye her oyda bizi kandırıyor, her oyda bizi kandırıyor Soner. Duysun buradan, izliyorsa inşallah duyar.
Bilmiyorum.
Ama bu oy bitecek, yine oy zamanı gelecek. Yine gelecek oy zamanı.
Yapılır bakalım inşallah. Gerçi her taraf hiç çamurlu yol kalmadı. Tek bizim burası.
Ne yapıyorsun? <laughs> Bize çiğ yedik. <laughs> Ha, kepçeyi bu komple boyamış. Baksana ön taraf falan tertemiz olmuş.
He. Ha, taksın oraya elini.
Allah süper olmuş kepçe. Şeyle inşaattaki müteahhite vurduğu gibi bize de vurmaz. <laughs>
Geçen takipçim biri yazmış. Müteahhit öldü dedi. <laughs> Şöyle yaparken şey dedik ya.
He. He.
Şöyle yap böyle yap dedim ya.
Müteahhit.
Selam gönderiyorum o diyene de. Kim dediyse.
<laughs> Müteahhit gibi kadınsın ana.
<laughs> Babam dedi ya müteahhit.
He. <laughs>
<laughs> Babam da dedi bana müteahhit. Takipçilerin hepsine selam gönderiyorum buradan. Herkese, herkese. Tanıdığım tanımadığım.
Aleykümselam. Almışlardı selamlarını.
Ee, olsun, seviyorum ben takipçileri.
Ha. Hmm.
Bana selam salıyorlar.
He, güzel güzel yorumlar yapıyorlar bize.
Ee, sağ olsunlar.